Bu tablo ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tablomuz Türkiye muz üretimi ile ilgili 2015, 2016, 2017, 2018 ve 2019 miktar ve oranları verilmiş arkadaşlar. Buna göre Antalya verilen yıllarda muz üretimindeki payını sürekli artırmıştır diyor. Evet, Antalya'ya baktığımızda bakın miktar ve orana baktığımızda gördüğünüz gibi 2016'da artış var. Yine 2016'dan 2017'ye geldiğimizde artış, 2018'e geldiğimizde artış ve 2019'da yine artış durumu söz konusu söylenebilir. Mersin'in verilen yıllarda üretim miktarı ve payı sürekli azalmıştır. Evet, Mersin'e baktığımızda üretim miktarında gördüğünüz gibi artış durumu söz konusu. Fakat orana baktığımızda, payına baktığımızda %72,23'ten 72,26'ya artış var. 2017'ye baktığımızda ise azalma, 2018'de azalma ve 2019'da azalma var. O halde söylenemez. Bazı şehirlerde muz üretimine yeni başlanmıştır. Evet, bakın Muğla'da 2015'te, 2016'da yok ama 2017'de üretilmeye başlanmış. Yine Manisa'ya baktığımızda 2015, 2016, 2017 ve 2018'de üretilmiyorken 2019'da üretim miktarı var. Yeni başlanmış demek ki. O halde bu da doğrudur. Toplam muz üretiminde sürekli artış yaşanmıştır. Bu da doğru arkadaşlar. Bakın toplam orana baktığımızda toplamda 2017, 2018 ve 2019'a geldiğimizde artış durumu söz konusu. O halde hangisi söylenemez? Doğru yanıtımız B seçeneğidir.